Deniz kızıyla oynuyorum.
Tamam, hem de scooter'a mı bineceksiniz?
Evet.
O zaman scooter savaşları başlasın.
Başlasın hadi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Eliz, hazır mısın?
Hayır.
Hadi bakalım. Koşun, gelin bana doğru sürün. Eliz çok hızlı gidiyorsun. Eliz bravo sana. Bravo, bravo, bravo. Ay beni ezeceksin, beni ezeceksin. Çok hızlısın. Çok hızlısın, çok hızlısın. Dur, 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 dur. Wow, Eliz geldi önce. Jüpiter sen daha başlayamadın mı? Neden başlayamadın?
Ben gelemedim.
Neden gelemedin? Bak Eliz ikinci defa tura dönüyor. Hadi.
Evet.
Hadi bakalım. Ver deniz kızını bana.
Hayır, vermeyeceğim.
Neden?
Bunu da getireceğim.
Öyle mi yarışacaksın? Hadi bir daha yarışalım hadi.
Ben
Hadi bir daha. Hadi Eliz. Bakalım nasıl gidiyorsun. Hadi. Sen yine mi orada kaldın? Sen süremiyor musun? O zaman Eliz sana öğretsin.
Eliz bana öğretsin.
Evet. Bak Eliz ne kadar güzel yapıyor. Evet.
Ben de geldim.
Evet, Eliz de geldi.
Şimdi ben Eliz sen burada kalacaksın, tamam mı? Ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Görelim bakalım nasıl yapıyorsun. Hadi bakalım. Biz bugün Eliz'in annesinin ve anneannesinin kır bahçesine geldik. Antalya Çakırlar'da bulunuyor.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Sen mi geliyorsun? Hadi gel bakalım. Hadi Eliz sen de gel.
Gelme, gitme, gitme, gitme sen.
Linkini aşağıya bırakacağım buranın. Bakabilirsiniz oradan sizler de. Hadi. Ay Eliz çarptın mı oraya?
Anne bu
Hadi bakalım devam. Çıkabilecek misin oradan? Bakalım çıkabilecek mi?
çıkamayacağım. Çıkamayacağım.
Çıkarttı bile. Bravo sana.
Şimdi ben,
Şimdi sen mi? Hadi bir de şimdi sen yap.
şimdi ben giyeyim.
Hadi bakalım.
Ay yaptı.
Hadi çıkart şimdi sen de onu.
Ben de kendimi çıkarayım.
Hadi bakalım çıkart bir.
Ay elime girdi diye.
Evet yine oraya geldi. Hadi bakalım çıkart çıkart.
Ben hiç kızım.
Onu orada bıraktın ama. Vaz mı geçtin? Galiba vazgeçti.
Ama bir de su yok ki.
Bu sırada Eliz, Jüpiter'in ilk arkadaşı. Aynı yaştalar. Beraber büyüdüler diyebiliriz. Eliz'in annesi de benim liseden arkadaşım. Yani çok eski arkadaşlıklarımız, dostluklarımız var. Eliz, sürecek misin? Burada sürebiliyor musun sen? Wow! Çık bakalım oradan çıkartabilecek misin?
Çıkart bakalım. Uuu, çok iyisin.
Ben deniz kızıyım.
Bakabilir miyim deniz kızına?
Bak kızına.
Oo, merhaba deniz kızı. O da bize merhaba diyor.
Şıp şıp yapıyor.
Ne yapıyor?
Şıp şıp yapıyor.
Deniz kızları yüzüyor mu?
Evet.
Nasıl yüzüyorlar gösterir misin?
Şıp şıp yapıyorlar.
Şıp şıp mı? Eliz sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Anlat istersen Jüpiter nasıl olduğunu.
Hayır, o bana diyecek.
Ne diyecek?
O ba bizden öleceğim ona.
Tamam hadi anlat, dinliyoruz biz seni.
Hayır, o diyecek.
Bu mu diyecek sana? Deniz kızları nasıl yüzüyor acaba?
Böyle. Üzülüyorsun böyle.
Hmm, sen yüzme biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hmm. Nasıl yapıyorlar Eliz? Fiyav, öyle mi yapıyorlar?
Bana diyecek o.
Bana bir daha yüzmeyi gösterir misin?
Evet, götür. Böyle yapıyorsun.
Harika yüzüyorsun gerçekten. Bravo.
Buradan çıkartabiliyorum.
Evet gördüm.
Deniz kızı, deniz kızı olacak bana.
Oradan çıkartabiliyor musun?
Çıkartabiliyorum evet.
Bravo. Gösterir misin?
Göstereceğim sana.
Eliz, elim mi acıdı?
Hı hı.
Hı, geçmiş olsun. Çıkarttın mı sen de?
Evet, çıkardım.
Bravo. Çok iyisin.
Hı?
Tebrikler.
Hı?
Çantanda neler var? Bakalım mı çantana?
Bakalım çantana.
Hadi bakalım.
Ay, bir şeyler varmış.
Ne varmış?
Onu
Unicorn tokası varmış. Hadi tak bakalım onu.
bir de ben takabilir miyim?
Eliz bir taksın, takamadı. Yardım edelim mi Eliz'e?
Ay, bir de çorapları, bir de çorapları varmış.
Gel düzeltelim. Ha, kendin yap hadi.
Bir de çorapları varmış içinde.
<laughs> Özel eşyalar karıştırılmaz. Eliz çok tatlı oldun.
Bir de ben.
Ama daha takamadı tam olarak. Taksın da sonra sen tak.
Taktım. Muhteşem oldu.
Sen de tak, sana taksın hadi.
Ben kendim takabilirim ama.
Tamam sen de sen tak hadi. <laughs> Jüpiter.
Artık benim oldu.
Çok iyi oldu gerçekten.
Artık benim oldu.
Çok iyisin gerçekten. Biraz ters taktın gibi sanki.
Hayır, takamadım, tam düz.
Tam düz takamadıysan düzeltelim hadi.
Ben ta ben düz takabilirim.
Tak.
Ama
Oo Eliz gözlüğün çok çok havalıymış. Nazar değdirdim.
<laughs>
Ben çok mutlu ettim. Onu bana diyecek.
Ne diyecek sana?
Taktım onu diyecek.
Jüpiter takmışsın. Biraz değişik takmışsın.
Hayır.
Muhteşem olmuşsun. Eliz bir de sana bakayım. <laughs> Hep gözlüğün yere düşüyor.
Benimki de düşüyor.
Bak şimdi Eliz bana. Bakayım gözlüğüne.
Ay düşüyor.
<laughs>
<laughs> Ben değil.
Ne yapıyorsun Jüpiter'cim?
Hayır. Hayır. Deniz kızı diyecek. Deniz kızı diyecek.
Eliz ne yaptın?
Deniz kızı diyecek bir daha.
Tamam bir daha yap. Hadi yap.
Bak deniz, ay o diyecek. O diyecek. Deniz kızı diyecek. Deniz kızı diyecek.
Jüpiter sen ne yapıyorsun? Ama öyle yapma. Kirlenir o. Düştünüz mü ikiniz de?
Evet. Hayır o diyecek.
Düştünüz mü ikiniz de?
Evet.
Çok komiksiniz ya.
<laughs>
Eliz sen de mi düşüyorsun sürekli?
Hayır deniz kızı diyecek bana.
Ama ben sizinle konuşmak istiyorum. Deniz kızı konuşmak istemiyormuş.
Hayır o diyecek bize.
Bunlar çok komikler gerçekten. Baksanıza. Hadi bay bay yapın kameraya.
Bye bye.
Eliz bay bay yap sen de.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay.
Eliz. Eliz. Eliz bay bay yap hadi bana.
Bir de bakacağım ben zaten.
O şantacıyla uğraşıyor. <laughs>